Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer ibofesor. Bugün sizlerle birlikte Brad Castleberry doğal mı değil mi bu konuyu inceleyeceğiz. Kim olduğunu bilmiyorsanız Brad Castleberry'nin kim olduğu ile ilgili bir video çektim. Şurada ya da şurada, şurada olacak büyük ihtimalle, kartlara bırakacağım. Gidin izleyin, kim olduğunu anlayacaksınız. Şimdi dostlar, eğer biriniz gelseydiniz bana bu adamın şöyle bir fotoğrafını gösterseydiniz veya böyle bir video gösterseydiniz ve deseydiniz ki bu adam bir yetmiş yedi boya sahip hocam. Ondan sonra yüz on yüz on beş kilogramlık bir vücut ağırlığına sahip, yağ oranı yüzde on ve aşağısında ve kaldırabildiği ağırlıklar şunlar hocam. iki yüz elli iki yüz altmış kilogram bench press yapabiliyor. Aşağı yukarı iki yüz seksen beş kilogram squat yapabiliyor ve üç yüz yedi kilogram deadlift yapabiliyor. Deseydiniz ve şu soruyu sorsaydınız, hocam bu adam doğal mı değil mi diye bir soru sorsaydınız, size öncelikle şöyle bakardım. Şaka yaptığınızı anladığımı anlamanız için böyle gülümseyerek bakardım. Ondan sonra şaka yapmadığınızı anladığım zaman gülümsemem şuna dönüşmeye başlardı. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Buradan buna döndüğüm zaman sen geri zekalı mısın? Yüz hatlar biraz değişik oldu ama. Yani sana sorduğum bu sorunun ne kadar saçma bir soru olduğunu mimiklerimle anlatmaya çalışırdım. Ondan sonra bunu anladığını görürdüm ya da anlamadığını görürdüm ve bunu direkt kelime olarak söylerdim sana. Dostum sen geri zekalı mısın derdim. Bu işten hiç mi anlamıyorsun derdim. Ve ısrar edersen bu soruyu sormaya tabii ki bir cevap verirdim sana. Cevabı zaten vereceğim burada. Şimdi bana şunu söyleyeceksiniz. İbofesor, şimdi böyle bir senaryo çizdin. Bize geri zekalı derdin. O zaman sen niye bu soruyu soruyorsun? Bu şartlarda geri zekalı o zaman sen olmuyor musun diyeceksiniz. Hayır, ben olmuyorum. Ben sorabilirim. Ben ibofesörüm. Çünkü cevabını da kendim vereceğim. Eğer soruyu sorup cevabı kendiniz verebiliyorsanız geri zekalı değilsinizdir. Biraz delisinizdir. Kendinize soru soruyorsanız biraz delisinizdir. Ama geri zekalı değilsinizdir. Deli ile geri zekalı arasında çok büyük fark vardır. Ben biraz deli bir adamım. Ama asla geri zekalı değil. Sonuçta Einstein da deli değil miydi? Aynen öyle. Ben Einstein'dan daha zekiyim bu arada. Ama biraz daha deli olduğum söylenilebilir. Her neyse. Konumuza gelelim. Bu adam tabii ki doğal değil dostlar. Şimdi diğer izlediyseniz, diğer doğal mı değil mi bölümlerimi izlediyseniz, bu arada aşağıya link bırakırım veya video sonuna kart bırakırım. Gidin onları da izleyin. Orada genelde çok güzel fiziğe sahip adamlar gördük. Bu adamlara neden o zaman şey dem direkt steroid kullanıyor demiyordun. Dostlar, bu adamların boy ve kilo oranı, kas oranı Daha düşüktü. Yani sallıyorum adam bir doksan beş boya sahip, seksen beş doksan kilo. E bu adama baktığım zaman şunu söylüyorum ben. O kadar uzun boyu var. E biraz da kas kütlesi yapar. Zaten kemik, kemik ağırlığı bile yani çok fazla olduğu için vücut ağırlığı doksan doksan beş kiloya gelir. Kas kütlesi o kadar fazla değil. Doğal olarak ulaşılabilir. Ama bu adam bir yetmiş beş boya sahip. Yağ oranı yüzde onun aşağısında yüz on yüz on beş kiloluk bir kas kütlesine sahip. E, tabii ki doğal olmayacak. Zaten vücudunun görünüşünden bile anlayabiliyorsunuz. Şimdi adamımızın kendisi ne diyor? Doğal olup olmadığı ile ilgili soru soruyorlar bu adama. Hatta şey veririm, bir röportajından kesit veririm size. Adam diyor ki ben yirmi iki yıldır bu sporu yapıyorum. yirmi iki yıldır yaptığım için, bu kadar uzun bir süre düzenli yaptığım için bu vücuda ulaştım. Dostlar, geçen videoda da bahsettim. Brad Castleberry kimdir'de de bahsettim. Her zaman ilerleyemezsiniz doğal bir şekilde. Sınırınız vardır, genetik sınırınız vardır. Hem güç olarak hem kas kütlesi olarak. Bir yerden sonra o sınıra ulaşırsınız. Genelde bu on on beş sene civarı bir zaman alır. O sınıra ulaşırsınız ve ondan sonraki yirmi sene ömrünüzün sonuna kadar iki kilo üç kilo kas kütlesi ekleyebilirsiniz. Bu adam geliyor yirmi iki yaşında, zaten bu şey iki bin yedide yirmi iki yaşında bir yarışmaya giriyor. Adam zaten ayı gibi görünüyor orada. Kaldırdığı ağırlıklar insan evladı ağırlıkları değil. Kaç kilo kaldırdığını ekrana veririm tekrardan. Bu ağırlıkları yirmi iki yaşında kaldırabiliyor. Yani şunu düşünüyorum ben, yirmi iki yaşından çok daha önce başladığını düşünüyorum steroid kullanmaya. Hala kullanmaya devam ediyor. Kullanmaya da devam edecek ölene kadar. Ben böyle düşünüyorum. Kaldırdığı ağırlıklar insanüstü ağırlıklar. E, doğal bir insana nazaran insanüstü ağırlıklar. Görünüşü zaten insanüstü, doğal bir insana nazaran. Ben doğalım diyor, yirmi iki sene yaptım diyor. Söylediğim gibi belli bir yerden sonra duracaksınız, sürekli gelişemezsiniz. Sürekli gelişebilmeniz için ilaç kullanmanız gerekiyor. Hatta ilaç kullansanız bile belli bir yerden sonra duracak gelişiminiz. Yani vücudunuzun ilaca bile verdiği bir tepki var ve bir sınırdan sonra artık üzerine çıkamıyorsunuz ilaç kullansanız bile. Yani sallıyorum, siz haftada beş yüz miligram testosteron almaya başladınız. Bu size belli bir şey verecek, gelişim verecek tabii ki. Belli bir yere kadar geldiniz, artık beş yüz miligram testosteron size gelişim vermemeye başladı. Çıkardınız bin grama, yedi yüz elli miligrama. bin gram ne anasını satayım, bir kilo testosteron içeceksin. Her neyse, çıkardınız yedi yüz elli miligrama, biraz daha geliştiniz. Ondan sonra yine durdu, çıkardınız bin miligrama. Yine geliştirdiniz biraz, ondan sonra bin iki yüz elliye çıkardınız. Ulan hiç gelişmedim. bin beş yüze çıkardınız. Allah Allah, neden gelişmiyorum ya? iki bine çıkardınız. Gelişmiyorum arkadaş, ne oluyor? Sınıra geldi.
Vücudun ilaca verdiği bir tepki vardır ve belli bir miktardan sonra, ilacın belli bir miktarından sonra tepki vermemeye başlar. Reseptörler tepki vermemeye başlar. Artı bir etki alamazsınız. Artı bir fayda alamazsınız. Bir yerden sonra durursunuz. Yani yirmi iki sene hiç durmadan doğal bir şekilde gelişemezsiniz. İlaçlı bir şekilde de gelişemezsiniz. Zaten vücutçuların çoğuna bakın, adamlar zirve forma ulaştığı zaman kilo değişmiyor. Her sene aynı kiloda giriyorlar. Yağ oranlarını daha fazla düşürmeye çalışıyorlar. Daha sert görünmeye çalışıyorlar. Ama kas kütleleri artmıyor. Daha fazla kilo almıyorlar. Profesyonel vücut geliştirmecilerden bahsediyorum. Ki bu adam sadece vücut geliştirme yapmıyor. Bir sürü antrenman şekli yapıyor. Koşu yaptığını görüyorsunuz, sprint yaptığını görüyorsunuz, atletik antrenmanlar yaptığını görüyorsunuz. Ağırlık kaldırdığı, powerlifting antrenmanları yaptığını görüyorsunuz. Ondan sonra bodybuilding antrenmanları yaptığını görüyorsunuz. Ve hepsinde de çok iyi. Atletikliği de çok iyi. Çok hızlı da koşabiliyor, çok hızlı da yüzebiliyor, çok hızlı yükseğe atlayabiliyor, çok ağır kaldırabiliyor, çok iyi fiziğe sahip dostlar. Bunu ilaçla bile yapamazsınız. Ben bu adama çok büyük saygı duyuyorum. Çünkü ilaç kullansanız bile bunların hepsini bir pakette toplayamazsınız. Bu adamın yaptığı çalışmayı göz ardı etmememiz lazım. Sezar'ın hakkını Sezar'a vermemiz lazım. Bu adamın yaptığını insanların, ilaçlı insanların bile yüzde doksan dokuz nokta dokuzu yapamaz. Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek zorundayız. O yüzden bu adamın çalışma etiğine, work etiğine çok büyük saygı duyuyorum. Söylediğim gibi adam kendisinin doğal olduğunu iddia ediyor. Ben yalan söylediğini düşünüyorum. Şimdi şunu söyleyeceksiniz. Profesör tamam, adama ilk baktığımız zaman doğal olmadığını söyledin. Ama diğer çektiğin insanlar doğal mı değil mi bölümlerinde çok iyi görünen insanlar vardı ve şunu söylemiştin. Adam belki ilaç kullanmıyordur, belki milyonda, milyarda bir genetiğe sahiptir. Bu adam niye milyarda bir genetiğe sahip olmasın? Onun da çocukluğuna inelim, genetiğine bakalım diyeceksiniz. Dostlar araştırdım. İnciğine cinciğine kadar araştırdım. Adamın sayfasına girdim, Instagram sayfasına, YouTube sayfasına, Google'da araştırdım. Adamın yirmi yaşından aşağıya bir fotoğrafı yok. Ki yirmi yaşındaki fotoğrafına baktığınız zaman bile adam steroid kullanıyor gibi görünüyor. Söylediğim gibi zaten yirmi ikisinde iki bin yedide bir yarışmaya girmişti. Powerlifting yarışmasına girmişti. Orada da iyi gibi görünüyordu. Ben bu adamın yirmiden çok daha önce steroid kullanmaya başladığını düşünüyorum. Aşağı yukarı bir on yedilerde, on yedi civarında steroid kullanmaya başladığını düşünüyorum. Zaten bu adama sorduğunuz zaman spora başladığı dönemler aşağı yukarı on iki yaşlarında, on yaşlarında spora başlamış bir adam. Ve üç beş sene sonra adam büyük ihtimalle çevresinde görmüş bir şekilde özenmiş ve kullanmaya başladığını düşünüyorum. yirmili civarında.
Evet, ondan sonraki gelişim sürecinde tabii ki daha hızlı, daha sert büyüyecek ve bu hale gelecek. Ben bu adamın doğal olmadığını düşünüyorum söylediğim gibi. O yüzden çocukluğundaki fotoğrafları bulamadığımız için genetiğine değinemiyorum ki bulsak bile pek bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Bu gelişim, bu vücudun şu anki görünümü doğal bir şekilde imkansız olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bugüne kadar onlarca, yüzlerce, binlerce, on binlerce doğal insan gördüm. Doğal insanla konuştum, doğal insana program yazdım, doğal insanla antrenman yaptım. Hiçbiri bu adamın yarısı gibi değildi. Yarısı değildi. Ha, powerlifting yapan adamlar gördüm. Bu adamın kaldırdığı ağırlıkları kaldırabilen adamlar gördüm. Veya bu adamın estetiğine yakın adamlar gördüm. Kilo olarak ne kadar daha aşağısında kalsalar da estetik olarak bu adama yakın adam gördüm. Ama hem estetik, hem güçlü, hem atletik, hem hızlı, bunların hepsini birleştirebilen bir adam görmedim. Ne internette, ne doğal insanlarla reelde, ne de rüyamda görmedim. Yani bu adamın doğal olmadığına neredeyse eminim. Tabii ki burada spekülasyon yapıyoruz. Neden olmasın? Neden uzaylı genetiğine sahip olmasın? Test yapmadan bilemeyiz veya kendisi doğru mu yanlış mı söylüyor bilemeyiz. Ama ben bu işin içinde biri olarak artık gözlerim, yani baktığım zaman bir şeylere karar verebilen, doğruluk oranı yüksek bir karar olarak karar verebilen bir adam olarak bu adamın doğal olmadığını düşünüyorum. Çok da fazla detaya girmek istemiyorum zaten. Bu videoyu hiç çekmesem bile olurdu aslında. Çıkıp böyle kameraya dostlar Brad Castleberry doğal değildir, hadi görüşürüz desem yine olurdu. Bu kadar konuşmaya gerek yok ama olsun. Yine bir şeyler öğrenmiş olursunuz bu şekilde. Hiç olmazsa bir bakış açısı kazanırsınız. Bugünlük bu kadardı. Bu videoya benzer daha fazla video görmek istiyorsanız, daha fazla insanın doğal mı değil mi, birçok ünlünün artık yorumlara da yazarsınız. Hocam şu ünlüyü çeker misiniz, bu ünlüyü çeker misiniz? Çekeriz, sıkıntı yok. Buna benzer daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.